Bugün altı Şubat, yani yıkıcı depremin ardından geçen birinci yılımız. Bizler bir yıl önceye gittiğimizde Şanlıurfa ile beraber toplamda on bir tane ilin etkilendiği, insanların evlerini kaybettiği, sevdiklerini toprak altına verdiği, kayıpların yaşandığı, kaybolan insanların belki hala bulunamadığı acılı bir dönemden geçtik ve geçiyoruz. Hala bunun etkisi devam etmekte. Evleri orta hasarlı, hafif hasarlı olan insanlar eve geçmiş durumda ama evlerinde bile korkulu bir rüya yaşıyorlar. Diğer illerde, daha yıkıcı etkiler yaşayan illerde ise insanlar konteynerde yaşıyor, çadırlarda yaşıyor. Kayıplara rağmen yaşamaya devam ediyorlar. Göç eden insanlar oldu. Yeni gittiği yerleşim yerinde hayat mücadelesi veren birçok insan var. İnsanlar yeniden hayata tutunmaya çalışıyorlar, yeniden doğmuş gibiler ve acılarıyla birlikte devam etmek zorunda kalıyorlar. Evet, bizler bir yıl önce iki tane büyük deprem yaşadık ve bu depremler oldukça yıkıcı etki yarattı. İnsanlar güvenli alan dedikleri evlerin içinden kaçmak zorunda kaldılar. Evleri gözlerinin önünde yıkıldı. Kimisi evin içinde kaçamadan can verdi. Kurtarılanlar oldu. Ve baktığımızda şu an hala travmanın etkisi devam ediyor. Devam ettiren, bunu ruhsal ve bedenen yaşayan insanlar bulunmakta. Bizler psikologlar olarak depremin yaşandığı ilk anlardan itibaren sahadaydık. İnsanlara destek vermeye çalıştık. Ben burada memleketimde belediye ile beraber gönüllü olarak çalıştım ve insanların acılarına dokunmaya çalıştım. Onları anlamaya çalıştım. Evet, ben de yaşadım ama onların da acılarına iyi gelmeye çalıştım. En azından dinledim. Sizler de öyle yaptınız. Acılarınızı anlattınız, dinlediniz, beraber yaralarınızı sarmaya çalıştınız. Ve dışarıdaki insanlar bizlere destekler verdiler. Burada tutunmamız için imkanlar sağladılar, yardımlar oldu. Fakat bunlar tabii ki ruhsal olarak herkes bir gün yatağına tek başına geçince yetersiz geliyor. Biz kendimizle baş başa kalıyoruz, o acılarla kalıyoruz. Evet, belki e, afetin ilk anlarında e, psikolojik ilk yardım yaptık. İnsanların daha az hasarla atlatabilmesi için bu dönemi. Fakat bizler o zaman konuştuğumuzda evine bile geçmekte zorlanan insanlar vardı. Halbuki evleri az hasarlıydı fakat korkuyorlardı. Ve bu da tabii ki çok doğal korkmaları, kaygılanmaları. Çünkü büyük bir travmanın ardından kalan büyük bir hasar vardı baktığımızda.
Şu ana geldiğimizde, e, baktığımızda insanların yaşam mücadelesine devam ettiğini görüyoruz. Evet, o yüzden size şunu söylemek istiyorum. Bu acı gitgide belki daha da alışmaya devam edeceğimiz bir acıya dönüşecek. Afet bizim için hayatımızın bir parçası olacak. Türkiye bir deprem bölgesi. Önemli olan önlemimizi almak. Ve bu afet acısı da bizde zihnimizde bir anı olarak kalmaya devam edecek. Fakat acıyı hala ilk günkü gibi yaşayan insanımız varsa ya da işte ben de hala etkileri var hocam, bir türlü geçmiyor, hep aklımda, hep gözümün önünde, hep irkiliyorum, sarsılıyorum gibi geliyorum diyorsa burada lütfen bir psikolojik destek alsın. Çünkü buna biz travma sonrası stres bozukluğu diyoruz. Bu da çok tabii ki doğal bir süreç. E, travma sonrası oluşabilecek bir stres bozukluğu. Burada kendinizi ötelemeyin. E, bunun için uğraşın, bunun tedavisi için psikolojik destek alın, psikoterapi alın mutlaka ki ilk günkü gibi acınız bir noktada kalmamalı. Çünkü hayat devam ediyor. Acısıyla tatlısıyla devam ediyor, dönmeye devam ediyor. Siz acınızı gidip yaşayın ama günler geçiyor ve bizden bir şeyler götürüyor. O yüzden bizim bir an önce hayata adapte olmamız gerekiyor. Bunun için de psikoterapi desteği alabilirsiniz. Evet, bugün altı Şubat ve yasımızı tekrar canlandığı bir gün. Herkes belki toprak altına verdiği yakınların mezarına gidecek. Kaybolan kişiler için e, hala umut beslemeye devam edecek. Gözyaşlarımız belki bugün daha çok artacak. İşte bugün için de lütfen acınızı yaşayın, ertelemeyin. Neden hala ağlıyorum? Ya da e, bu durumunuzu dışlamayın. Acınızı yaşayın, yasınızı yaşayın. O kişinin e, o günlere de gidebilirsiniz. O travmanız canlanıyor diye korkmayın. Çünkü bunların hepsi aslında doğal bir süreç. Bizler zaten çok zor şeyler yaşadık hem ülkece hem bireysel olarak. Hiç kolay bir durum değildi. Fakat yaratılışımızdan dolayı sadece adapte olabiliyoruz. Acılarımıza lütfen saygı duyalım. Etrafımızdaki bir insanın sadece mal kaybı vardır, can kaybı yoktur. Onun durumunu küçümsemeyelim veya acılarımızı yarıştırmayalım. Sizden ricam şu, acılarımıza da saygı duyalım. Herkes birbirinin acısına, öfkesine, kaygısına saygı duysun, yarıştırmasın. Çünkü bu bizi aşağı çeker.